O zaman hemen yarın dilekçemizi hazırlayıp aile mahkemesine başvuralım.
Bu iş bir an önce bitsin istiyorum Ömer.
Ben seni anlıyorum Mustafa ama bu tür davalarda davanın süresi tarafların tutumuna bağlı. Yani demek istediğim şu. Taraflar arası olası bir ihtilaf durumunda işte o zaman ulaşmaya çalıştığımız sonuç biraz uzayabilir.
Ömer, Gonca Yalçınoğlu ailesinin kızı. Bu kolay bir boşanma olmayacak.
Nadire Derneğe başvuran hangi kadının davası kolay oldu ki?
Ben önceden uyarayım da dava duyulunca hazırlıklı olmamız gerekecek.
Uyarın için teşekkür ederim. Ama kimseden korkum yok benim. E Mustafa? Hazırsan savaşmaya başlayabiliriz.
Başlayalım. Ne gerekiyorsa yapalım. Bu evlilik bir an önce bitsin Ömer.
Boşanıncaya kadar konakta mı tutacaksın kızı?
Önce bana bir inansın, tekrar bir güvensin de belki sonra başka bir yere gideriz birlikte.
Babam boşanmak için dilekçe verdiğini öğrenince deliye dönecek biliyorsun değil mi?
Kabul edecek ablam. Kabul edecek. Babam da herkes gibi bu durumu eninde sonunda kabul edecek.
Seni en son annemiz hayattayken böyle gülerken görmüştüm.
Ölüm insandan yalnızca sevdiğini almıyor abla. Yüzündeki gülümsemeyi de götürüyor. Önce anlamıyorsun. Farkına bile varmıyorsun. Ama bir gün aynaya bir bakıyorsun, yüzündeki gülümsemenin artık olmadığını görüyorsun. İşte o zaman ne yapacağını şaşırıyorsun. Maria bana gülümsememi geri verdi abla. Ondan vazgeçemem. Bedeli ne olursa olsun onu kaybedemem.
Sana akşam kaburga dolması yaptırayım mı? Özlemişsindir.
Özledim vallahi. Olur. Mükemmel olur.
Hadi alışverişe.
Süper.